Bu evliliğe ilk adımına hep birlikte şahitlik ediyoruz. Vallahi bakıyorum da böyle gerçekten birbirlerine çok yakıştılar. Rabbim hayırlı mübarek eylesin. Allah tamamına erdirsin. Ağız tatlarını bozmasın. Böylesine güzel merasimler, hele ki bayramın hemen akabinde olması iki aileye de, gençlere de, hepimize de çifte bayram sevinci yaşatıyor. Ben öncelikle her iki aileyi tebrik ediyorum, kutluyorum. Hayatımızdaki en önemli dönüm noktalarından birine bu akşam itibariyle böyle birbirlerine öyle katı bir söz verecekler ki bu nişan sözü, bu nişane inşallah en kısa zamanda da evlilikle beraber e, hayırlı çocuklarla beraber genişleyecek, büyüyecek. Ülkemize, milletimize, ailelerimize inşallah hayırlı evlatlar ihsan edecekler. Ben aileleri tebrik ediyorum, gençlerimizi kutluyorum. Rabbim tamamını erdirsin diyorum. Tekrar gelen bütün misafirlere de hem bayramlarını tebrik ediyorum hem hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum. Bence bu makas kesmiyor. Böyle kalsın. Bir daha düğüne de gerek kalmasın ya. Böyle birbirlerinden ayrılmasınlar. Kabul mü? Seyirciye soralım, taraftara soralım. Musa hocam, taraftara siz nasıl soruyorsunuz? <laughs> Taraftar alkışıyla cevap verir. Arkadaşlar böyle devam etsin mi? Olmadı. O zaman demek ki bu sözü keseceğiz. Kordeleyi keseceğiz. Gelin hep beraber tutalım. Hocam siz de buyurun bir tarafından. Gel gel. Allah hayırlı mübarek eylesin inşallah. Allah tamam versin. Ya Allah bismillah. Hadi Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah.